Galiba seçimlere doğru ilerliyoruz. Cumhurbaşkanı Erdoğan bugün itibariyle Birleşik Arap Emirlikleri'nde. Neden orada para arıyor? Sadece ekonomi yönetimi değil, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kendisi de sıcak para arıyor yatırım yapabilmek için. İddia o ki 3. köprü olan Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nün ortasına normalde bir raylı hat döşenecekti. Projenin orijinalinde var. Zaten 3. köprü başka niye yapılsın ki? Yani içinde eğer bir tren yolu olmadıktan sonra bir alternatif toplu taşım, metrobüs hattı ya da bir metro hattı köprünün içinden geçmedikten sonra sürekli köprü yapmanın bir alemi yok. O zaman dökün betonu boğaz içine, boğaza bırakın arabalar iki yakada rahat rahat geçsin yani. Öyle bir dünya yok. Aslında 3. köprü biraz da bu nedenle yapılmıştı. Fakat Türkiye kendisine raylı sistem kuracak paraya sahip değil. Böyle bir bütçe yok. Kalmadı. Ne oldu paralar? Vallahi bilmiyorum. Ve şu anda kendi ülkemize, kendi köprümüze ray döşeyebilmek için, bir metro hattı yapabilmek için bile Birleşik Arap Emirlikleri'nden para bulmak durumundayız. Birleşik Arap Emirlikleri'nden sonra da Mısır'a geçecek biliyorsunuz Sayın Cumhurbaşkanı ve orada da hem İsrail-Hamas meselesini konuşacaklar hem de işte Sisi ile hem de üstelik denk geldi, tevafuk bu nedir bilmiyorum, Sevgililer Günü böyle bir hoş bir günde 12 sene sonra darbeci Sisi'den dostum Sisi'ye dönüşen bir gündem. Sisi Türkiye'ye gelecekti, gelmedi malumunuz ama Cumhurbaşkanı Erdoğan 12 sene sonra gidiyor kardeşim Sisi ile görüşmeye Mısır'a. Evet, para arıyor iktidar gördüğünüz üzere. Bir yandan da İstanbul'u geri almaya çalışıyor. İstanbul tabii Türkiye'de bütçesi en yüksek büyük şehir ve eğer hakikaten AK Parti İstanbul'u geri almayı başarabilirse İstanbul seçimlerinde, 31 Mart'taki seçimlerde, işte o zaman hakikaten önemli bir kaynağı geri almış olur. Ve 4 senede seçimsiz bir Türkiye'de nasıl bir dönem yaşanır onu bilemiyorum ama bunu eğer bir fırsata çevirebilirse AK Parti, Ankara'da şu konuşuluyor, siyasette bütün dengelerin değiştiği ve AK Parti'nin 1 Nisan sabahı itibarıyla yeni bir restorasyon süreci başlatmak için kolları sıvadığı. Ha, Kürtler ikna edilebilir mi? Böyle bir restorasyon sürecine sol sosyalist Kürt seçmen gerçekten oy verebilir mi? Ve AK Parti'yi seçimsiz geçecek bir yeni 4 sene için yeniden yetkilendirebilir ve İstanbul gibi kocaman bir kentin bütçesini yeniden AK Parti'ye iade edebilir mi? İnanın bilmiyorum ama şunu biliyorum, AK Parti bu konuyla ilgili çok ciddi çalışmalar içerisinde ve bu ciddi çalışmalar yeni başlamış değil.
Aslına bakarsanız Abdülhamit Gül'ün eski Adalet Bakanı döneminde yaptığı, yazdığı bir insan hakları reform eylem planı vardı. Bunun içinde bir anayasa değişikliği taslağı da vardı. Fakat hatırlayacaksınız Abdülhamit Gül bu sunumu yaptıktan aylar sonra görevinden gitmek durumunda kaldı. Bahçeli'nin ve MHP kadrolarının büyük tepkisiyle karşılanan bu insan hakları reform eylem planı böylelikle rafa kalktı. Hem de aynı tarihlerde MHP anayasa öyle yazılmaz böyle yazılır diye 100 maddelik bir kendi anayasa taslağını MHP'nin genel merkezinde olağanüstü bir basın toplantısıyla kamuoyuna açıkladı. Ama Abdülhamit Gül aslında gücünden bir şey kaybetmedi. AK Parti'nin içerisindeki varlığını korumaya devam etti ve Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yaptığı kabine hepimize çok fazla şey söylüyordu diye düşünüyorum. Bunu yüzlerce kez anlattım, bir kez daha anlatayım ama Cevdet Yılmaz'ın, Fahrettin Koca'nın, Ali Yerlikaya'nın, Hakan Fidan'ın, İbrahim Kalın'ın, Mehmet Şimşek'in ve evet Abdülhamit Gül'ün ve birçok başka ismini bildiğiniz ve bilmediğiniz Kürt siyasetçinin içinde bulunduğu bu kabine aslında şimdiden bir şeylerin tasarısına başlamıştı. Genel seçimlerin yapıldığı günlerde ben biliyorum, isim isim biliyorum, külliyede iki grupla özel toplantılar ve buluşmalar yapılıyordu. Bunlardan biri Kürt kanaat önderleri ve özellikle muhafazakar yapıya daha yakın olan Kürt kanaat önderleri ve genç araştırmacılar. Ayrı ayrı toplantılar yapıldı. Yeni bir restorasyon süreci, bir çözüm sürecine benzeyen ama tam olarak onun gibi çerçevelenmeyen, toplumsal muhalefetin mutabakatıyla ilerleyebilecek yeni bir restorasyon süreci başlatılırsa ne olur? Siyasette dengeler nasıl değişir? Toplum ikna edilebilir mi? Gibi araştırmaları yaptırdılar. Kürt kanaat önderleriyle görüştüler. Aynı tarihlerde gene külliyede Fethullah Gülen Cemaati ilk ismiyle, şimdiki adıyla fetö yapısından kopmuş bir takım gene kanaat önderleriyle bir araya geldiler. Darbeci olmayan, Türk devletine karşı bir ihanet içerisinde bulunmayan, tamamen dini sebeplerle cemaatin içinde bulunmuş, yakın olmuş bir takım isimlerle yeniden bir buluşma, yeniden bir barışma süreci inşa edilebilir mi diye bu toplantıların hepsini ama hepsini külliyede yaptılar ve bütün bu süreçlerle ilgili aslına bakarsanız adım adım ilerliyorlardı. Bugün geldiğimiz günde bir restorasyon dönemi var mı? Yeni bir restorasyon dönemi inşa edilecek mi? Bir anlaşma var mı? DEM Parti ile AK Parti arasında böyle bir anlaşma var mı? İnanın net olarak bilmiyoruz. Aslında Ali Kenanoğlu Halk TV yayınında bir bölümünü söyledi. Biz 31 Mart seçimlerini CHP ile 1 Nisan gününü de AK Parti ile konuşmaya devam ediyoruz dedi. Haklılar, yani siyaset böyle yapılır aslına bakarsanız. Talepleri var, siyasette bir iddiaları var, kendilerine göre bir Türkiye tasavvurları var ve bunu hangi siyasi partiyle daha iyi yapacaklarına inanıyorlarsa onlarla bir ilişki geliştiriyorlar. Öyle anlaşılıyor. Selahattin Demirtaş'ın Kobani savunusunda yaptığı daha dindar Kürt dünyasına hitap eden söylemleri var. Bugün bunlarla ilgili çok farklı yazılar yazılmıştı. Murat Sabuncu bir yazı yazmıştı. Vahap Coşkun yazdı. Gene Kürt kanaat önderlerden. Önemli isimler, akademik isimler bunlar. Özellikle Vahap Coşkun. Murat Sabuncu zaten bu siyasi kanadı uzun zamandır, uzun yıllardır iyi analiz eden ve çok yakından takip eden bir gazeteci. Bunların hepsini anlatacağım ama mesela çok ilginç şeyler oluyor malumunuz. Önce bir kabine oldu. Arkasından Yılmaz Erdoğan ekrana döndü. Bence önemli bir göstergeydi. Hem de Demirören Medya Grubu'nda Kanal D'nin prime time'ında İnci Taneleri diye bir diziyle sadece yazmıyor, yönetmiyor. Aynı zamanda kendisi de o yapının içerisinde bir aktör olarak ekranda gözüküyor ve çok konuşuldu mesela. Bu bence önemli bir şeydi. Leyla Zana'nın açıklamaları, çözüm süreci artık raftan inmeli, buzdolabından indirilmeli açıklamaları. Ahmet Türk'ün bu işi çözerse, böyle bir liderlik yapabilirse ve yaparsa bunu sadece ve yalnızca Erdoğan yapabilir yönündeki açıklamaları. Diyarbakır'da Efkan Ala'nın yaptığı bir açıklama. Biz geçmişte sessiz devrimler yaptık, sizinle beraber yaptık, gene yapabiliriz, bize destek verin açıklamaları. Ben şu anda Van'dayım. Burada da Kürt kanaat önderleri var. Onlarla da konuşuyorum. Cumhurbaşkanı'nın baş danışmanı burada bu bölgede. Aynı zamanda Van milletvekili bir kadın siyasetçi Gülşen Orhan. Ve Gülşen Orhan aslına bakarsanız çok uzun bir zamandır bu bölgede dolaşıyor, insanlarla konuşuyor. Biz yeni bir dönem başlatmak istiyoruz. Bu meseleyi tekrar denemek istiyoruz. Yani şu, AK Parti Bahçeli ve MHP bagajından bir süredir kurtulmaya çalışıyor. 50+1 ile birlikte, yeni sistemle birlikte AK Parti kendisini de aslına bakarsanız bir hücreye hapsetti. Bunun hep kendisine fayda getireceğini, her zaman 50+1'i bulabileceğini düşünüyordu herhalde Erdoğan. Ama geldiğimiz günde AK Parti'nin Türkiye geneli oyları %30-35 civarında ve düşme trendinde, yükselmiyor. Sürekli olarak azalarak düşmeye devam ediyor. O yüzden de AK Parti bu prangadan kurtulmak ve eğer bu sistem devam edecekse kendisine 50+1'i getirecek yeni bir ittifak ortağı bulmak istiyor. Bunu bir dönem İYİ Parti ile denedi. Olmadı. Bir dönem başka siyasi partileri kurarak, kurdurarak, kurulmasına teşvik ederek bir hacim oluşturmak istedi. Olmadı.
Şimdi benim anladığım DEM Parti ile bu %10'luk oy potansiyelini MHP'nin değiş tokuş yapmak konusunda belki de bir hesap içerisinde. Bunu tabii Bahçeli de görüyor, görmüyor değil. Zaten salı toplantılarında yaptığı açıklamalarda kendisinin ne dediğini çok açık olarak duyuyorsunuz siz de. Şimdi bu dediğim çerçeve içerisinde, bu anlattığım çerçeve içerisinde geçtiğimiz günlerde Cansu Çamlıbel, çok sevgili meslektaşım, T24'te çok önemli bir röportaj yaptı. Kadir İnanır röportajı bence son dönemin siyasi manzarasını anlayabilmemiz açısından çok önemli bir röportajdı. Ve Kadir Bey seneler sonra medyaya konuştu ve kendisinin Akil Adamlar heyetinde bulunduğu döneme dair çok önemli açıklamalar yaptı. Akil Adamlar, Akil İnsanlar heyetini soruyor Cansu. O da şöyle soruyor, sorusuyla birlikte okuyalım. Sizinle birlikte Erdoğan'dan bahsederken 11 sene önceye dönmeden tam bir perspektif koyamayız. Erdoğan 2012 sonunda Kürt sorununun demokratik yollardan çözümü için bir yola çıktı ama o yolculuk çok kısa sürdü. Sonra da zaten direksiyonu tam aksi istikamette bir politikaya kırdı. Şimdi Kadir Bey'in verdiği cevap önemli. Diyor ki Erdoğan çıkmadı o yola, Erdoğan'ın tek başına yaptığı iş değil o diyor. Peki kimin işi? Kim çıktı bu yola? Bu daha da enteresan. Siz bir miktar işin içindeydiniz. Hem Akil İnsanlar Heyeti üyesiydiniz hem de Kürt siyasi hareketinden aktörlerle çok yakın ilişkiniz vardı. Nasıl ilerledi o süreç? Erdoğan'ı kim yönlendirdi? Ben sana belgesini verebilirim bunun diyor Cansu'ya. Cansu da diyor ki ha belgesi de var. Evet diyor, Erdoğan hazırlamadı ama o sahip çıktı sürece. Peki kim o zaman hazırladı? Fikir Abdullah Öcalan'dandı. Demirtaş tutanaklarda zaten bunu açıkladı. Erdoğan da uyguladı diyor. Nisan 2018'deki duruşmada Selahattin Demirtaş'ın tutanaklara giren konuşmasını alıntılıyor Kadir İnanır ve diyor ki İmralı'da Abdullah Öcalan'la yaptıkları bir görüşmeye atıfla anlatıyor. Demirtaş partisinin İmralı heyetindeydi ve dedi ki benim katıldığım bir toplantıda akil insanlar konuşuldu ve bu fikir diyor Öcalan'dan geldi. Tabii ki diyor Cansu Çamlıbel, tutanaklar devletin arşivindedir, haklısınız ama kendi zaviyenizden siz niye kabul ettiniz diyor bu süreci. Akil insanların içinde Mithat Sancar da vardı. Ondan niye bahsetmiyorsunuz diye tepki gösteriyor Kadir İnanır. Ondan da randevu bekliyorum diyor Cansu. Peki millet niye sormuyor? O gün heyette olup da bugün Türkiye'ye giremeyen birçok kurum başkanı var. Aydın Doğan'ın kızı bile vardı o heyette diye bir hatırlatma yapıyor ve evet doğru, Arzuhan Doğan Yalçın da o akil insanlar heyetinin içindeydi. Niye onlardan bahsetmiyorlar hiç diyor Kadir İnanır. Ondan sonra çıkıyor dangalan biri, Kadir İnanır bu işlerden ne anlar diyor. Kadir Bey aynı zamanda bu röportajda yapmak istediği bir filmden de bahsediyor. Diyor ki ben diyor evladının kemikleri bir torba içinde kendisine teslim edilen o trajedinin öznesi olan babanın hikayesini yapmak isterim. Ama buna sansür getirirler. Ben yapmak istesem çekimlere valilik engel olur diyor. İşte buyurun, oğlunun kemiklerini poşetle teslim alan babanın filmini çekmek istiyorum ama ağır sansür var. Onu yensen vali vesayetine toslarsın. Önemli bir röportaj. İlk versiyonuyla çözüm sürecinin bizzat PKK terör örgütünün kurucusu Abdullah Öcalan tarafından gündeme getirilmiş olmasını bir kez daha hatırlamamız da enteresan. Şimdi böyle bir zamanda eğer yeni bir restorasyon süreci inşa edilecekse onun tek ve yegane yolu meclis ve toplumsal mutabakatla, şeffaf konuşarak meseleleri açıklıkla ve meseleyi sadece Kürt vatandaşlarımızın bir sorunu gibi değil, bir büyük demokrasi, adalet, hak arayışı sorunu gibi ele alabilirsek eğer, belki de o zaman bir yol alınabilir. Ama şu kesin ki çok enteresan bir dönemdeyiz ve iktidar kendi ittifakını redesign etmek istiyor. Yani AK Parti, Erdoğan ve Erdoğan'ın etrafında AK Parti'nin orijinal kuruluş felsefesine, daha liberal bir felsefeye, daha batıcı bir felsefeye kendini yakın hissedenler güç kazanarak Bahçeli'nin temsil ettiği dünya görüşünün ve MHP'nin gücünün azaltılmasını ve yeni ittifakta Kürtlere daha fazla yer açılmasını istiyor. Ha bunun bir bölümüne Bahçeli de razı olabilir şu anlamda, yani Bahçeli'nin de belki de bu projenin içerisinde özellikle Türk milliyetçilerinin toplumsal mutabakatını sağlamak üzere bir rolü vardır, bilemeyiz ama hiç şüpheniz olmasın ki 1 Nisan sabahı çok enteresan bir Türkiye'ye uyanacağız. Benim özellikle yakın takip ettiğim siyasetteki isimler bu konuda ilginç sinyaller veriyor, onu söyleyebilirim. Bugün Vahap Coşkun yazmıştı. Perspektif.com, kendisi biliyorsunuz bir akademisyen ve özellikle bu meseleyi yakından takip eden bir akademisyen.
Demirtaş'ın iki önemli hamlesini hatırlatıyor bize ve diyor ki değişim yönünde iki kritik hamle yaptı. Hamlelerden ilki Kobani davasındaki savunmasıydı. İslam kültürünün altını çizen, muhafazakar dindar çevrelerin hassasiyetlerine duyarlı ve geçmişe nazaran çok daha Kürdi tonlar içeren bu savunma Kürt sokağında olumlu yankılandı ve Demirtaş'ın popülaritesini tahkim etti. Diğeri de eşi Başak Demirtaş'ın İstanbul'dan aday olmaya hazır olduğunu belirtmesiydi. Hatırlayacaksınız kaybedilen, yani muhalefetin kaybettiği son seçimlerden sonra Demirtaş aktif siyaseti bıraktım demişti. Ama kendisi aktif siyasete böylece geri dönmüş oldu. Diyor ki Murat Sabuncu, Vahap Coşkun'un bu yazısını alıntılayarak Dem'in ve Demirtaş'ın bir politika değişikliğine gittiği ortada. Ben de o fikirdeyim. Eskiden hem Dem hem de Demirtaş iktidarı değiştirerek meseleyi çözmek konusunda bir irade içerisindeyken bugün hem Dem hem Demirtaş var olan iktidarın değişemeyeceği ön kabulüyle var olan iktidarı kendi saflarına çekmekle ilgili yeni bir stratejiye girmiş durumda. Bu partiyi ve Türkiye'yi nereye götürür önümüzdeki günlerde tartışacağız diyor Murat Sabuncu. Bu arada Kürt sorunun uluslararası boyutları da var hiç şüphesiz, onu da yaşıyoruz. Birazdan ona da değineceğim. Bir ucu Irak'a, bir ucu Suriye'nin kuzeyine uzanan Erdoğan bu konuda şahin pozisyonunu koruyor ama kendisini tanıyan bir siyasetçi devletin bir yüzü ağlar, bir yüzü güler, cümlelere takılmayın diyor. Hep öyle oldu zaten. İktidar ve özellikle AK Parti bize hep ağlayan yüzünü gösterip ama arka planda bambaşka kendilerinin yüzlerini de güldürecek stratejiler kurdu. Bu ilk defa olmuyor. Daha önce de olmuştu. İlhan diyor ki Kürt sorunu ne? Evet, işte Türkiye'nin belki de buradan başlaması lazım. Defalarca belki konuşuldu ama hiçbir zaman derinlemesine ve açıklıkla ve meclis çatısı altında ve toplumsal mutabakatı ikna etmeye yönelik bir çerçevede bu konu konuşulmadı. Onun için bu meseleyi herkesin, yani deyim yerindeyse zaten kürsü dokunulmazlığı da bunun içindir. Herkesin eteğindeki taşları döküp kimin neden taraf olduğuna ve çözümü nerede aradığına tüm toplumun duyacağı şekilde seslendireceği bir zemin yaratılması lazım. Ancak öyle çözülür bu iş. Yoksa Abdullah Öcalan'ın gündeme getirmesiyle falan bu işler olmaz diye düşünenlerdenim ben. Ama şunu biliyorum ki yeni bir dönem başlıyor ve bu bölgeye de müthiş yatırımlar geliyor. Onu da söyleyeyim. Ben o yatırımlardan birini görmek için buradaydım. Birkaç gün içinde anlatacağım bunu ama 10 milyon dolarlık Van'a dev bir tesis inşa edildi. Yerinde geldim gördüm. Bu ve benzeri çalışmalar var. Yeni bir sermayedar grubu yükseliyor ve göreceksiniz ki o yeni sermayedar grubu inşaattan tekstile, ihracattan turizme çok farklı alanlarda kendilerini göstermeye ve ifade etmeye başlayacaklar. Onu da göreceksiniz.